Çok kalabalık. Allah razı olsun. Yeter canım. Hadi bakalım. Rahat abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Aleyküm selam. Sağ olun. Yazılı. Tamam, hoş geldin.
Hocam biz ilerleyelim keşkeye doğru. Ha, keşkeye doğru geçme. Hadi geçelim biz keşkeye doğru.
Sağ ol.
Hadi
Hoş geldiniz.
Veri verin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ha veri ver.
Geçin buyurun.
Geç,
Geç geç orada erkekler. Sağ ol. Sağ olun. Başınıza bakar.
Hani ya?
Ne işin var senin böyle? Biz buraya yaptık yatırımları sana.
Ne var?
Buradan dairelere satışlar değil mi?
Hadi gelin bakalım.
Çarpar valla. Güzel çarpar.
Çarpsın şeyini. Çanakkale'ye mi?
Perşembe günden biz buradayız. Yağmur yok.
Hiç görüşemedik ya.
Yağmur yapıyor diye beni de göreceğim.
Aysel gel. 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 Bak aşağıdan çağırıyorlarmış. Aşağı git aşağı.
Hadi oğlum, hadi Gülizar.
Hayriye gel.
Hayriye. Hadi Kadife.
Hayriye arasında çekiyorum.
Hayriye, Hayriye onu da. Enes bu da Fadime. Hadi. Hayriye gelin. Emre, Emre bu Fadime. Hadi Hayriye dur, Hayriye dur. Hayriye.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Hadi, hadi. Hadi Hayriye. Hadi kızım Hayriye. Hayriye. Bakalım gel bakalım.
Aydan geçin masalara.
Bu benim. Bu da benim.
Hadi hoş geldiniz. Evet, sağ olun. Ben sizin başınıza.
Oğlum bu kim tabak? Keşkek dolduracak.
Doldurtur onu.
Daha bak sabit arkadaşım. Hadi gel. Hadi hoş geldin.
Doldurtur doldurtur.
Amin. Ha, ge geçin yemek yiyin, ondan sonra şey yaparsınız. Geçin buyurun.
Hoş bulduk. Hayırlı mübarek olsun.
Evi kolay bulabildiniz mi?
Bulduk, bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ olun. Geçin buyurun.
Gel.
Hoş bulduk. Sağ, sağ olasınız.
Onları tanıyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Amin. Buyurun. Sağ olun. Çabuk. Geçin. Sağ olun. İyi, siz nasılsınız?
Çabuk gel. Çabuk, çabuk. Acil gel.
İyi olmuş.
Arkandan koşuyor. Göreceksin
Hoş geldiniz.
Aa, öp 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 öp. Gel bizim.
Ben anneme söyleyeceğim işimi.
Hadi bakalım. Tamam. Kameracı ne diyor İsmail?
Öyledir ya. Yazılı değil mi şey?
Ya hiç fark etmez. Yazmıyoruz biz öyle şeyleri. Hadi gel.
Sağ ol. Hoş geldin.
Leyla hoş geldin.
Geç buyur Leyla. Kızım hoş geldin. Hoş geldin.
Sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ olun.
Yine gelin güle güle. Sağ olun. He, yok.
Gel. Gel buraya geç.
Tamam.
Olur olur. Sen geç.
Al bakalım.
Hadi Allah bunu
Bir ben takalım ondan sonra.
Aldın mı?
Yok.
Hem gelir hemen gider.
Ee, bunlar ne yapıyor sabahları ya? Can takılmak istemiyor ya maşallah.
Gel oğlum. Anne dur bunlar. Ver bakayım bir tane.
Sağ olun.
Sağ ol.
Ne yapsak
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Uyuma yalnız ayakta bak dikkat et. Yani,
Bir oturursam otur uyurum.
Kameranın.
burada diyor ayakta bir gece halim kalmadı diyor bak.
Ne cemi cemi var diyor.
Gel hadi. Anne bak.
Bak. Bir tane mavili bir kız var, benim bir çoban bir çocuk ondan bir tane çalışan istiyor.
Tamam mı? Anne dur fotoğraf çeksinler.
Orada diyorum bir tane mavili kız var.
Hadi Mehmet.
Bir tane de bir çocuk
Geçmiş olsun.
Ha.
aşağıda.
Önce dur.
O bir de bak, o bir de mavili ileride bir kız var.
Aa, kim Mehmet?
O da
Ha o da bizim halamızın torunu.
At bir.
Ben şuraya geleyim.
İsmail'i. Şafak İsmail.
E, çekilir misin? Kameraya çekiyorlar.
O maşallah onlar çok çalışıyor.
Gel Aynur abla.
Bunu gel sen de tak.
Mustafa da çalar. Anam babasının görevini yapıyor maşallah maşallah.
Babasının yerine, ablasının yerine annesinin iki tane. Sen tak. Kameraya bak.
Yeni açık yere taksana. He, açık yere tak. Neyse.
Mehmet Allah ısmarladık. Sağ ol.
Hoş geldiniz. Güle güle.
Sağ ol.
Yenge hoş geldin. Görmedim.
Kameraya çıktın üstüne.
Hadi Allah kabul etsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Buyur hanım. Göreyim bakalım.
Ha tak kızına para da konuş.
Ha?
Hadi. Tamam altına iki tane de. Şey resim çekeceğiz resim.
Tak şöyle.
Çantayı getireyim mi? Anneme yapıver.
Tamam tamam. Öyle annem görünen yere koluna tak.
Mehmet gel sen de be.
Hoş geldiniz.
Hani dedesine ne var?
Anneannesi büyük taktı.
Öyle mi?
İki bir yeri, iki bir yeri taktık onu.
Hoppa! Ah ya, oh, ah.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Olsun olsun, olur olur olur.
Ben de öpmedim kızım. Elimde. Emme.
Baba şöyle yanına gel, kamera çekin. Gel gel. Çek bunları dedeleri. Hadi arkadaşlar,
Hadi iyi günler. Görüşürüz.
Çok güzel
Aa,
Evet, Allah gelinlerini göstersin. Sağ ol.
Hadi otur ben gelin buyurun sana.
Hadi bakalım inşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
De göstersin.
Amin.
Hoş bulduk.
Geldiniz.
Şunu alın Neriman da şu.
Yazılım unutmayın sonra.
Siz nereden geldiniz?
Yenge.
Geldi.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Size. Sen de.
Hoş gelmediniz değil mi?
Hayır, aç ben.
İyi olmuş.
Hadi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha. Anne bak keşkek var.
Size hoş geldiniz.
Hadi gel bakalım.
Keşkekten tadı var.
Teyze hoş geldiniz. Geçin buyurun. Keşkenizden yiyin.
Çetin.
Arkadaşın niye getirmiyor?
Mehmet. Gidiyor mu Çetin?
Getir onu da keşkek getir.
Ramazan.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Tamam. Geçin buyurun.
Geçeriz, sağ olun.
Hadi geçelim.
İşimiz var.
Sağ ol.
Hoş bulduk Çelik Sanayi. Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Haberiniz mübarek olsun.
Anca gelebildik be. Koştura koştura. Yapacak
Evet, biz kaçıyoruz.
Bak İlknur Açı'ya geliyor.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah kabul etsin canım.
Amca hoş geldin.
Şevka ben gidiyorum oğlum.
Tamam. Tamam hadi.
Hoş bulduk.
Geldiniz.
Hadi evladım Allah
Tamam, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Geçin buyurun.
Evet. Fatma Hanım hoş geldin.
Geçin, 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 geçin.
Tamam.
Olsun canım yani. Tabii canım.
Hoş geldin. Hoş geldin. Karnımız doymadı, tekrar geldik. Hoş geldin.
Yemekleriniz mübarek olsun.
Geçin buyurun.
Nerede gelecek bakalım?
Bu nerede çıkacak bilmiyorum. Benim mugallet işlerim çoktur. Sen her düğünde gel, her bir şeyler yaparım ben. Tamam mı?
Bu da Paris'e çıkar.
Paris'e. Ha? İçinden kameraya çıktı.
Çektirmek. Motora bindim diyor, Almanya'da çıktım diyor. Bu nerede çıkacak diyor.
Dur la kafamı kaçırken çekme.
Bu ekmekler de iyi, yağlı içini bayar.
Değil mi lan?
Kasabayı köye değişim, köye kasabayı değişmez.
İhtiyacın görmüş.
Bak bak.
Bak bizi görersin.
Şunu al oğlum. Tamam değil mi oğlum? Aldım değil mi?
Biraz şuraya gir abla.
Onu işte ben de sorayım dedim. Bilmiyorum ya şeyi.
Ama çıkışını onlar kendi
Evet. Evet. Evet.
Çek, çektin amca tamam.
Beni çekme. Çeksin çeksin, bizi de çekecek diyeceğim ben. İyi çekmesin bu halde. <laughs> Elini arkana alıver canım.
O da mı sigara içiyor?
Hı hı.
Kıpırdama.
Nerede? Ya zaten mermim kayboldu.
Burası dağınık. Oyuncakları toplasaydık. Ay Mire. Mire Mire. Oraya oraya kaçıyor.
Yavrum almaya başladılar. Sonra kalmayacak
Böyle alır alır alır.
Ayşe'nin konuşacağız bak. <laughs> Ne oldu suyu şey oldu da.
Bak aynı dünürünün şartı çemberinden seninki.
Anne bir tane. Burada bir tane vardı ona. Çektim. Bak bir tane var. Hey, ben de oynayacağım. Ay ay, bu
Yakaladım. Bu anneanneyi.
<laughs> Daha iyi işte. Dur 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 Emine Hanım. İkimiz beraber çekilelim. Şöyle, gel. Şöyle şöyle al al. Nedir anne sen de gel. Ha, o kalkamaz. Asiye kalksana kız.
Olsun
Hı.
Salça elinde.
Hadi bakalım tencere elinde ben de çekeyim. Hadi çeksin işte.
Vallahi düğün gibi kamerada.
Ne güzel işte hatıra hatıra.
Tamam.
Seda sen de gel. Seda. Ha Seda. Seda
Ona git belki de oradan. Bir tarafta var.
Nerede bir taraf?
Hadi ben geleceğim şimdi. Hadi kekirin yakın ne
Tamam yapacağım. Şu kamera gitsin.
Sen aygıtı yaklaştır.
Evet kardeşim hoş geldin. Sefa geldin.
Ahmet Dursun zor buldun evi ha.
Ananı getirmedin mi?
Demediler mi?
Yeri belliydi değil mi? Yere gelecek.
Demediler mi oğlum?
Evimiz var yani.
Maşallah çok güzel yerden
Selam, hoş geldiniz. Ay sen niye var yok? Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Doğru söylüyorsun, avlanmaya gerek yok. Hayırdır, köylü senin burada attılar buraya avlanmak için.
Yazılı mı?
Bunları kenarlara.
Sana mı koy? Fark etmez. Seda çok yoruldu da içeri gitti. Ha tamam tamam annem şey yaptı olsun birbirimize.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Hoş geldiniz gençler.
Senin şeyleri de getirdim bak.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun.
Geçin bakalım. Keşkemizden tanış.
Geç geç.
Sağ ol.
Ev, evim doğruldu bana. Gelsene buraya gidelim bakalım. Hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun.
Tamam. Yenge hoş geldin. Tamam.
Geçin dinlenin hep.
Gel oturun şöyle bir dinleyin bakalım. Keşke inşallah.
Geçin buyurun.
Hoş geldin.
Buyurun buyurun.
Yani mübarek. Sağ olun birader. Sağ ol. İyiyiz birader. Sen de Ha, geç bakalım keşkemizden bir tat.
Allah şükür. Ona altı takılmıyor diye.
Aa ona taktırmadın mı?
Ya çok geziyor. Şimdi takacağım da bilemezsin ki geziyor.
Aa evet olsun. İki üç tane daha taktırsaydı. Bak ben görseydim ona takardım ben.
Sonra takarız. İçeride takarız takarız.
İple miple önüne takıvaraydınız ha.
Öyle. Amca.
Tamam bir de ben gelirim.
Hadi be.
Murat'ı göndeririz biz geliriz yani.
O ne be?
Seni kıpraşma lan.
Ne bu kadar sen?
Selamünaleyküm. Adına
Sağ olun, hoş geldiniz.
İsmet'e çok selam var. Tamam mı başkanım?
Kimi?
Başkan İsmet'e tamam mı?
He.
Onun amcasının çocuğu vardı tamam mı?
He.
İki gündür orada tamam mı?
Tamam.
Onda selam var. Onda evet, daha yok.
Geçin bakalım, geçin, geçin bakalım. Yürü.
Keşke geliriz.
Teşekkür şey.
Keşkek yani pilav almayın.
Tamam, tamam, tamam.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yenge hoş geldin.
Şey oluyor. Asker arkadaş.
Yusuf mu? Ee, tamam.
Hoş geldiniz. Geçin buyurun.
Geç bakalım. Keşkemizden tanı. Tamam. Hoş geldin.
Hadi be. Yanlarında hatim var bugün.
Yengeciğim hoş geldin.
He.
Hep parasına saldırıyor böyle kızım.
Tamam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yani mübarek olsun.
Sağ olun, buyurun.
Sen de hoş geldin.
Buyurun.
Senden bu alıyor bak. Ya. Senden işimiz çıkacak. Şimdi bunları videoya mı alacaklar? Mehmet televizyonda seyredecek. Güzel. Çok iyi.
Hoş geldin birader.
Keşkek şey, keşkek yeni geldi.
Aa,
Hoş geldiniz. Sağ olun.
yengeciğim hoş geldin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nereye, içeri mi oturacağız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Gelin bakalım. Gel bakalım.
Geçin buyurun.
Tamam sen oturuyorum da. Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? İyi, iyi, sen durumun iyi.
Ya idare ediyoruz.
Tatilden öyle mi gidiyorsun?
Bunu açalım mı verelim mi?
Tatildeymişsiniz duydunuz. Olsun, önemli değil.
Tatildeydik canım.
He.
Geç bakalım.
Biraz şey ayran içen var.
Hoş bulduk var olun. Bayramınız mübarek olsun.
Yenge hoş geldin.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Geçin buyurun. Hoş geldiniz.
Hüseyin de
Sağ olun.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk sen olsun. Sağ olun. Geçin buyurun. Geçin geçin. Hemen burada geliyor sonra.
He, ilgilen bakalım hadi.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Ha, bütün sülale geldi. Biz siz kaldıydınız.
Biz Hacı Bey'den geliyoruz.
He, hoş geldin amca.
Yengeciğim hoş geldin.
İyi işte telaşa getiriyoruz işte.
Telaşlı değil mi abla?
Ee, tatlı telaşı bayağı geçti.
Hey.
Geçin buyurun.
Vallahi çadırınız falan çok güzel. Nerede buldunuz onları be?
Tamam.
Yürüyün dedim götüreyim sizi.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun.
Ne hocam yorulmuşsun halim ben.
Kızlar hoş geldiniz.
Yenge hoş geldin. Derneğiniz mübarek olsun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Geçin buyurun. Geçin buyurun, sağ olun.
Geçin buyurun. Ay çok yaşa.
Geçelim mi?
Oo, sağ ol. Sağ ol.
Pilava yetişecek mi? Keşke yetişti. Keşke mi?
Tamam.
Derneğiniz mübarek olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Beş tane zaten.
Abi hoş geldin. Nasılsın? Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk. Derneğiniz mübarek olsun.
Sağ ol.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Hadi bakalım keşke yetişmişiz.
Evet.
He.
Ha sen burada mıydın? Ben seni göremedim yani.
Ee?
Oh oh.
Burada Seda misafirleri karşısında çok yoruldu ama yine idare ediyor.
Aman aman.
Geçin.
Hadi gel gidelim bakalım.
Geçin buyurun.
Ne yapıyorsun? İyi mi? Nasıl gidiyor? İyi iyi. Geçtim artık.
Evet, bayağı.
Derneğiniz mübarek olsun.
Yenge hoş geldin.
Geçin, geçin, keşke geçin.
Hiç geçmiyor. Ama çok gittik daha da başka yere de gideceğiz.
Evet.
Ondan sağ olun. Hiç yiyemeyeceğiz. <laughs> Allah razı olsun.
Güle güle.
Hemen. Hoş geldin.
Murat'ı
Selamünaleyküm. Hoş geldin.
Yok işte gitti mi o?
Derneğin var olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Vallahi bilmiyorum, buralardaydı ama gitti mi?
Buralarda da değil mi? Ha, soluğu çıkmadı.
Hadi güle gelin, bak iyi öğrendiniz.
Derneğiniz mübarek olsun. Hadi kolay gelsin.
İyi öğrendiniz.
Allah'a ısmarladık.
Sağ olun, güle gelin, sağ olun. Heh. Hadi gene gel. He tamam.
Hadi güle güle.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Hadi
Görüşürüz abicim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Ben. Evet.
Ay özür dilerim.
Ay Hatice de geldi, görüştük, Yaşar da geldi.
Bak ben altın yazma şey Hoş geldin.
He tamam, tamam evet.
Hoş bulduk amcamın karısı. Çok güzelmişsin sen.
Elçin falan geldi, sordu. Dedim Yaşar.
Yenge hoş geldin.
Da damat gelsin bakalım. Damat açtı bunu kaldıramıyor da.
Çınarcık'ta arabayı devirmiş de yanlatmış yani. Nasıl müsait olacak?
elli yaşlarında kadınlara bunları almış. yirmi beş yaşlarında şimdi şeyimi almış, yani ihtiyarları almış. İhtiyarlar iş yapmaz o zaman. İhtiyar ihtiyar iş yapmaz. Sen ihtiyar yerine koydular diyor madem diyor. İş yapmayacağım diyor bana.
Ya ben de şu anda berberin cemiyetteyim de.
Gidelim hadi.
Bana bay bay yap.
Ya bay bay desene. Diyor mavili sen küçüğümen.
Mavili.
Senin mavili küçümen mi?
Mavili küçüğümen.
O mu kazandı Çanakkale'yi?
Bak ben diyorum zaten benziyor. Annem de değil diyor bana.
Bu Kamil eniştenin agasının mı kardeşinin kızı mı ne?
Şefika'nın yanında kocaman da.
He.
Beyaz gömlekli. Değil mi? Bak ben diyorum anneme çekiyor. Ablam kocasına bakıyor. Kocama bakıyor.
Sen gitme Furkan gitme Furkan gitme gel.
Nerede? Şey.
Hoş geldiniz.
Hadi gel yürü bak.
Aleykümselam. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Sağ olun. Kime? Ha, neden gelememiş o? Evet. Tamam, geçin.
Hadi gelin hoş geldin. Gelin buyurun ya bir keşkemizi yiyin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Savaş hoş geldin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Bak derneği de yaptık sonunda. Zahmet ettiniz, sağ olun. Bak, iyimin yolunu öğrendiniz.
Saat kaç?
Dükkanı da var be.
Olabilir ya. Olabilir. Geç bakalım.
Gençler hoş geldiniz.